Siyasette Meral Akşener'in kuracağı parti merakla beklenirken Milliyetçi Hareket Partisi'nde muhalif kanatta yer alanlar istifaları sürdürüyor. Bursa'da Nilüfer İlçe Seçim Kurulu önünde buluşan çok sayıda partili MHP'den istifa etti.
İhtiyaç göz yumulamayacak kadar çok, sıkıntı hatır işlemeyecek kadar büyük, mevzu korkup geri çekilemeyecek kadar ciddidir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde muhaliflerin istifaları sürüyor.
Yürüttüğümüz demokratik mücadele maalesef mevcut hukuk düzeni içinde sonuç alınabilir olmaktan çıkmış, çözümsüz bir noktaya gelmiştir.
Bursa'da çok sayıda partili Nilüfer İlçe Seçim Kurulu önünde buluştu. İstifa açıklaması MHP Nilüfer Eski İlçe Başkanı Osman Uçar'dan geldi.
AKP'nin mızrağı artık sığmamakta çuvala, işbirlikçileri durdukları yeri izah edememektedirler. Mahkum oldukları yenilgiden kurtulamayacaklardır.
İstifa eden isimlerin Meral Akşener'in kuracağı partiyle hareket etmesi bekleniyor.
Siyaset yelpazesinde var olan boşluktan ümitsizlik kadar bir ümit de doğabilir düşüncesiyle artık kadere doğru adım atma gerektiği hepimiz için kaçınılmaz bir akıbettir.